Evet güzel insanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Afrika, Uganda, Nikola'dan her birinize selam, dua, güzel insanlarla, güzel öğrencilerle birlikte. Evet, maşallah. Neşe o biçim. Buraya geldik, Kur'an-ı Kerim dağıtımı yapacağız Allah nasip ederse. Ama öğrencilerle ya burada muhteşem geçiyor bu zaman dilimi ya.
Bak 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 şimdi gel.
Aziz, ta ta ta.
Bak bak bak. Bunga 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 bunga. Bunga bunga. Bunga. Bunga bunga bunga.
Şunu al da.
Bunga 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 bunga.
Dağıtalım, geç kalacağız ama.
Hallederiz hemen.
Bunga bunga bunga. Bunga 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 bunga.
Şey.
Bunga. Bunga.
Abi cam hocam. Evet, Allah'ın izniyle e, Kur'an-ı Kerim getirdik buraya. Onların dağıtımını yapacağız öğrencilere. Burada haliyle e, işte o tabletlere yazılıp okunduğundan dolayı bizler de bizzat buraya Kur'an-ı Kerim gönderen Ayhan Daldallı kardeşim ve eşi vasıtasıyla toplananlar var. Özellikle İsmail Bayraktar hocamın dedikleri var. Ee, ve başkalarının da var, isimlerini hatırlayamadığım ama sadece bunu ismen söylüyorum. Kimlerin varsa Kur'an-ı Kerimleri aldık. Allah'ın izniyle dağıtımını da inşallah şimdi yapacağız.
Birer birer verince.
Bu kardeşlerimiz hepsi pırıl pırıl görüyorsunuz. Renkler mor ama kendi gönülleri pırıl pırıl Allah'ın izniyle. Ee, bu güzel gönülleri Cenab-ı Allah Kur'an'la şereflendirsin, e, doyursun. E,
Nasıl dağıtacağız bunları?
ya bunlar...
Bir bir ama çocuk, çocuk sayısı çok. Hocam bir vermeyelim de bir plan yapalım.
Dur.
Şimdi yetmez ki.
Evet, evet. Evet, görüyorsunuz şu güzelliği.
Sabine Vinge.
Selamun aleyküm. Maşallah görüyorsunuz pırıl pırıl öğrenciler. Merhaba. <laughs> Karibu. Bak maşallah.
Sabri hocam okula bırakacağız.
Heh.
Yetmez çünkü. Burada yirmi otuz tane okulda hepsi kullanacak.
Tamam, problem yok hocam benim yani netice itibariyle. E, tabii tabii bunlar bunlar e, görecek şimdi imkanı ölçüsünde.
Onlara yani onlara gidiyor.
Evet, bu güzellikleri biz e, bugün e, elhamdülillah doya doya yaşıyoruz, yaşamaya da devam ediyoruz. Bu noktada kimin ne katkısı olabilecekse yine bizlere aktarabilir. E, yani elhamdülillah bir, bir iyilik yap derneği olarak görüyorsunuz. E, biz buradayız. Bunun üzerinden hesap numaralarından da bizim kendi hesaplarımızda da aktarabilirsiniz Allah'ın izniyle. E, bu noktada burada bulunan kardeşlerimiz de bizler de bunları dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi her biri pırıl pırıl. Bir bak şu güzelliğe ya. Elhamdülillah.
Güzellikler bol. <laughs> Ne dedin delikanlı? <laughs> Evet, sabahtan e, kuyu açılışlarımız vardı. Hatta ya bugün tekrar tekrar söylüyorum bunu ama e, bugün on küsür, on üç kişi yaklaşık e, Müslüman oldu elhamdülillah.
Aa, şey konuşsun hocam.
Ne?
Ne? Kur'an'ı okula dağıtacağız diye. Onu bana ver hocam.
Her şeyi e, bir de bu şeyden çekebiliriz de.
Uh, he's going to speak some small things. Dua yapacak mısınız hocam?
Dua yapalım.
Yapalım.
Çocuk e, şey e, Sabri hocam.
Yapalım. Efendim hocam.
Sonra da okul öğrencileri topluca Fatiha okuyacaklar bize.
Öyle mi?
Evet.
Oo, muhteşem.
Buyurun, söz sizde.
Evet, e, Bir İyilik Yap Derneği olarak değerli rahmet dostları, elhamdülillah bizlere tevdiye edilen e, Kur'an-ı Kerim e, dağıtma işini geldik, aldık Allah'ın izniyle.
Don't worry, one thousand three hundred
E, burada bir eğitim...
Hocam açıklamadım onları daha.
Ha?
Açıklamadık daha onları.
Onlar mı şey yapacak?
Yok, onları açıklamadım ne yapacağımızı da.
Ha tamam, tamam o zaman öyle diyelim.
Bir dakika verin.
Tamam, söyle o zaman.
So you tell them. So he's going to speak some small things, then after he's going to make dua.
Hmm.
So at the last, so he's requesting to, together to read Surah Al-Fatiha.
Hmm.
Yeah.
Now we are going to do like this.
I think they understand.
The, the, the guest is going to speak something small, few in his language, for the reporting to the person who has donated us this Quran. I'm going to bring another Quran. After that, he's going to recite Surah Al-Fatiha, but we shall do all together. Eh? Then from there, finish. Or we shall request somebody to recite for us as Surah Yasin.
Eğer olabilecekse burada meyve suyu ikram edebileceğim bir şey varsa bunları hepsine de olabilir. Yani hani varsa orada verebiliriz demek istedim böyle.
Şu an
Böyle bir şey gerek yok.
Tamam.
evet. Hazır mısınız?
Kalabalıklar çünkü çok sayıda. Yes.
Başlayın.
Şimdi yok zaten faaliyette, evet evet şeyle ilgili problem yok.
Buyurun hocam. Konuştuk, tamam. Evet. Tamam.
Kur'an-ı Kerim sizlerin gönderdiği Kur'an-ı Kerimleri Allah'ın izniyle bizzat burada talebelere, bu hafız, hafız olacak insanlara inşallah Kur'an-ı Kerimleri ulaştırıyoruz, ulaştırdık.
O, okula Kur'an.
Ha, bunlar inşallah burada okuyacaklar. Ee, sadece Kur'an-ı Kerim değil dedik. Bugün sabahtan su aç- açılışlarımız vardı. Allah nasip ederse biraz sonra kurban kesimi olayı var. Artı burada köylerde bizim memleketimizdeki gibi camiler kapalı falan değil. Barakadan üzeri e, ne bileyim muz ağaçlarının yapraklarıyla kapalı halde duran bir noktada e, burada cami yapılışlarına da katkınız olabilir. Artı e, İşte insanların e, buradaki açlığını giderme noktasında yemek verme, özellikle Ramazan ayı geldi biliyorsunuz zaten.
Yemek, yemek dağıtabiliriz.
Ramazan ayında insanların bu yani bir nebze olsun hayır e, kapılarının açık olduğu bir noktada hayrı artırma adına onlardan da bu insanların sebeplenmesi için bir şeyler verebilirsiniz, aktarabilirsiniz. Bu pırıl pırıl insanlara, o güzel insanların yavrularına bunlar burada eğitim alıyor. İnşallah geleceğin Uganda'sının e, temsilcileri Müslümanlar olacak.
İnşallah.
Müslümanların sayısı e, buranın müftüsüne göre işte yüzde kırkını tekabül ediyor. kırk milyon nüfuslu bir Uganda'da aşağı yukarı. Ee, inşallah genelini temsil eder ve bugün e, en çok etkilendiğimiz noktalardan biri de en çok etkilendiğimiz noktalardan biri de yeni e, yani başka dinden İslamiyet'e geçen, İslam'la şereflenen insanlar oldu hamdolsun. İnşallah bu kardeşlerimiz de diğer insanların Müslüman olmasına vesile olur. Allah'ım da vesile olmasını nasip eylesin inşallah.
İnşallah.
Allah her birinizden, her birerlerinizden Türkiye'deki kardeşlerimiz olarak razı olsun. Sizlerin desteğiyle buraya geldik. Bunları dağıtıyoruz. Evet, jambo, jambo, jambo.
Aziz.
Ha?
Fatiha.
Jambo, jambo, jambo. Jambo, jambo, jambo.
Fatiha, Fatiha okuyacaklar.
Evet, bir Fatiha okuyalım inşallah o zaman.
O çocuk, çocuklar okuyacak.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah her birinizin ilmini artırsın. Her birinize imanlı hayat nasip eylesin. Her birinize ahirette cennetini nasip eylesin.
Amin.
Cennetiyle müşerref eylesin inşallah. Amin inşallah.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Hadi selam ve dua ile inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Evet.
Bunları okula emanet edelim Aziz. Sen söyle.
Evet, şimdi talep olarak bol e, bu kardeşlerimize e, okulun e, müdürü yönetimi olarak kendileri bizzat inşallah verecek. Hatta sembolik olarak ben bir tane şöyle bir vereyim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndowooza Qur'ani si byakugabibwa Kinoomu tugenda kubeera nga tubatwala mu library yaffe, tugenda kuleetayo endala inshallah, then tugende nga tukola ki naye zammwe za ssomero ntegerekese si za kinnoomu inshallah.
Varsa o iyi olur.
Hocam şeker bırakacaklar. Senin içinde kalmasın. Çocuklar ekran alacak yani.
Tamam öyle olsun.
Mujja kunyambako tuzitwale wali. Ati eh? Tugenda kuleeta Kurani endala, tugenda kutandika kusiiba, ngenda kubayizaako omuceere n'ennyama tusubikukeko eh? Eh, so mubeere bulungi naye paana ngenda kubagabira ku swiiti.
Dua inşallah. Ay.
Kati babasekere okuva eri wali.
Evet, burada yine bizden aldığımız şekerlerimiz var.
Basekere baliwa mugabana bulungi.
O lise tarafı, bunlar ilkokul tarafı.
Büyüklerine mi veriyoruz bunu?
Abi biz verelim, onlar versinler.
Onlar versin. Kime veriyoruz bunu? Hocaya verelim o zaman.
Alo. I'm going to give, he's going to give you, okay? Okay.
Ya hakikaten e, bir balon vermek, bir şeker vermek muhteşem bir şey ya. Ya ufacık şey, yani bir insan bu kadar mutlu mu olur şeyi, hakikaten bunlarla çok çok mutlu oluyor ya. Söylemek, dillere dökmek hakikaten zor ya. Allahu Ekber. Bak, bakın bak. Yani verilen bir şeker normalde. Bak verilecek şeker. Bir bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Sabır. Ha burada tekrar şunu söyleyeyim. Korona diye bir şey yok. Yani korona var mı korona sizde? Bir bak. Hiçbirinde maske var mı? Çarşıda falan e, görmeniz imkansız. Şimdi e, caddelerde dışarıda. Cemali gidelim abi. Dışarıda. Gidelim abi hadi. Ahmet hocam bir fotoğraf alayım şöyle. Gel şuradan ha. Şuradan al bizi. Gel. Gel şöyle dön. Şöyle dön bir.
Kambongereko endala.
Evet.
Tamam.
Sabri hocam.
Hocam şöyle yapayım ki Kur'an-ı Kerim şeyi de.
Arkandaki sırada çıksın istiyorum. Yok çıkıyor zaten sen.
Dur oradan bir de ben çektireyim.
Ha, hadi bak.
Kenara gel.
Geç hocam. İçe hocam, içe arkayı göreyim ben. İçe geç de babacım yanaş, arkada çıksın ha.
Ya
Bir tane de beni çek.
Ahmet hocamı da çek bir. Ömrümde e, yaşamadığım mutluluğu burada yaşadım desem ciddi ciddi yalan olmaz hakikaten. Ya bu güzellikleri burada görmek kadar muhteşem bir şey yok ya. Allahu Ekber ya. Her biri pırıl pırıl insanlar. Masum, temiz. Geçelim abi, arabaya geçtiler. Evet. Burada medrese burası, okul. Ne abi? Ne? Şey Cemal... Gel gel Cemali. Evet, şimdilik selam ve dua ile diyelim sizlere. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah ömrünüzü bereketli eylesin. Ee, Uganda'dan selamlar. Muhtemelen caminin olduğu yerde de inşallah bir program daha yaparım veya canlı yayın. Ee, geçebilirsem bilgilendiririm inşallah. Allah'a emanet olun.